Bir, vakit ayıracağız. Boş zamanlarda ben gideyim de ibadet yapayım olmaz. Şurada yazmış olduğunuz bir yorum bile Allah'ın dini hakim olsun diye yazıldığı sürece ne yazarsanız yazın bu niyetle ve meşru sınırlar içerisinde bu cihat ibadetinin bir parçasıdır. Bir tane yorum bile, bir tane paylaşım, bir tane tıka bakıyor işte şöyle tık de diyorsun, paylaş diyorsun, paylaşıyor. İşte bu senin cihadın. Zaman ayıracağız. İki, emek ayıracağız. Alnın terleyecek, alnın terleyecek. Efendim ben yönetici konumdayım. Ben emir versem olur mu? Olmaz. Niye? Emri verdin, insanlar gitti çalışmaya. Ha, sen de git de hiç olmazsa bir iş yap yani. Bir iş yap. Nefsimizi terbiye edeceğiz. Nefis terbiye olacak. Nefis terbiye olmadan hiçbir şey olmaz. Diğeri ne? Diğeri Allah yolunda paramızı harcayacağız. Paramızı harcamazsak olmaz değerli arkadaşlar.